İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı ve Türk Kızılay İşbirliği ile hayata geçirilen projede denetimli serbestlik yükümlüleri Ramazan ayı boyunca ihtiyaç sahipleri için yemek hazırlıyor. Günlük iki bin kişilik iftar yemeği beş ilçe ve on noktada vatandaşlara ulaştırılıyor. Halk Eğitim Merkezi'nin aşçı yardımcılığı kursuna dahil edilen on altı yükümlü, profesyonel aşçılarla birlikte mutfakta görev alarak hem mesleki becerilerini geliştiriyor hem de iş gücüne katılmaya hazırlanıyor.
Bu örnek bir proje. Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüzün mutfağında e, kamu hizmeti çeken yükümlülerimiz çalıştılar. İ A Ş'yi Türk Kızılayı hayırseverlerle marifetiyle temin etti. Ve burada e, İzmir'imizin birçok mahallesinde bu iftar hizmeti, yemekleri vatandaşlarımıza ulaştırıldı.
Projeye dair konuşan İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Ali Yeldan, yükümlülerin çalışmalara katkı sunarak hem gelişim sağladığını hem de toplumla iç içe olduğunu vurguladı.
İnsanlar e, faydalı alanlarda çalıştırıldığı zaman mutlu oluyorlar. E, onlar toplumumuzun bir parçası. İyileştirme toplum içinde olması lazım. Toplumumuzla beraber olması lazım. Burada onlar insanlarımıza hizmet ederek, buradaki faydalı çalışmalara katkı sağlayarak hem mutlu oldular hem kendilerini geliştirdiler.